Merhaba, ben Kevser Aycan Aşkım Sarıoğlu. Şimdi burada hayatımı değiştiren insanla Kaderini Değiştir adlı kitabın yazarı, ARTT terapisinin mucidi sevgili Güneş Tan'la konuşacağız. Ne konuşacağız biliyor musunuz? Duyguları, duygu parazitlerini. Hepimizde var değil mi? Güneş, nedir bu duygu parazitleri?
Harika sundun. <laughs> Önce öyle söyleyeyim sana. <laughs> Bayıldım.
Güneşim sensin de ondan.
Canım benim. Duygu parazitleri şöyle bir durum. Hepimiz duyguları yaşıyoruz. Birbirinin zıttı duygular arasında gidip geliriz. Yaşamımız böyle geçer.
Mesela nasıl bir zıt duygu?
Nasıl bir zıt duygu? Mesela aşk ve özgürlük. Evet. Aşk duygusu platforma çıktığı zaman ay aşık olmalıyım, bir aşık olsam, biri çıksa da bir aşkı yaşasam olur kişi. Sonra önüne gelir tabii, davet etmiştir. O enerjiyi de yaymıştır. Radyo gibi yayın yaparız çünkü o enerjiyi yayarız. <clears throat> Aşık olur. Aşkın içindeyken aşk duygusunun ondaki zıttı özgürlük olduğu için bu sefer ay aşk evet ama ben özgür değilim.
Bunu içimizde yaşarız değil mi? Bilinci üstümüzde biz böyle bir duygu
İçimizde hayır hiç. Yani ve kurtulma ihtiyacı hissetmeye başlar kişi. Özgür olma isteğiyle içi tutuşur ve ayrılır, özgür olur. Bu tarz birisi, böyle bir zıtlık yaşayan birisi bu duygular arasında gider gelir ve bir türlü kesin böyle uzun süreli bir ilişki yaşayamaz.
ne aşkı yaşayabilir ne özgürlüğü yaşayabilir.
Evet.
İkisinden de keyif alamaz, öyle mi?
Alamaz ve yani o şekilde zıt duygular arasında gidip gelirken yaşamda ne yapar? Enerjimiz düşer, isteksizleşiriz. Hatta yani ölmeyi istemeye başlar kişi.
Hasta eder mi bizi?
Hasta eder tabii ki.
Hastalıklara sebep olur mu?
Hastalıklara sebep olur. Psikolojik veyahut da fiziksel hastalıklar yaratır.
Peki en temel duygu parazitlerinden birkaç örnek verebilir misin? Onun dışında, aşk ve özgürlüğün dışında.
Tabii korku çokça yaşanıyor. Korkunun zıttı güven olabiliyor veyahut huzur olabiliyor. Kişiye göre o kadar eşsiz varlıklarız ki her birimizin duygu zıtlıkları çift çift sülaleden aktarılır, farklıdır. Ve biz o ruhumuz aslında o Allah'ın nefesidir. İçimize üflenmiş olan.
Ay ne güzel.
Evet.
Ha.
Ama o bu bedenin içine girdiği zaman bu bedenin sahip olduğu sülaleden gelen o duygu zıtlıklarının cenderesinin içine girer ruhumuz. Ve hatta ruhumuz bizimle konuşmaya çalışır.
Biz onu duyamayız ama.
Sıkıntı yaratarak, hastalık yaratarak, hani kurtar beni, bu duyguları bana yaşatma gibi. Maalesef özümüz olan o ruh, Allah'ın nefesi olan o ruh, perdeler şeklinde duygular tarafından kapatılır. O zaman ne olur? Bir aceleyle hani ölüme doğru gitme Bilinçaltının yarattığı bu. Bizi ölüme doğru götürmeye çalışır ki tekrar o kaynağa kavuşalım. Bunun için. Ama eğer o perdeleri kaldırabilirsek, zıt duyguları tekrar tek ve bir hale getirebilirsek, o öz gittikçe ortaya çıkar. O zaman bir acele olmuyor hani ölüme doğru gitmek için.
Ve hayatı daha <clears throat> kaliteli ve mutlu yaşamamız.
Kesinlikle huzurlu. Öz çıktıkça, öz ne demek? Yani Allah'ın nefesi ne demek? İşte başarı, mutluluk, denge, dinginlik, huzur, neşe bunlardır. O özü yaşamaya başlarız. Kendimiz olarak hayatı yaşarız.
Peki, evet, gördüğünüz gibi güneş perdeleri kaldırıyor. İşte gördüğünüz gibi burada da perdeler açık.
Evet.
Duygu parazitlerinden kurtulmak imkansız değil.
Evet.
Mutlu yaşamak ARTT tekniğiyle bence mümkün.
Artı bir şey daha söylemek istiyorum. Aslında biz dünyaya gelmeden önce duygularla bir sözleşme yaparız.
Gerçekten mi?
Evet.
Ay, bu korkunç duygularla ben sözleşme mi yaptım mesela?
Tabii yani onları yaşayacağına söz verirsin. Onlar da sen karar verdiğinde, gitmelerini istediğinde gideceklerine söz verirler.
Yani kurtulabiliriz. Mesela kıskançlık gibi, öfke gibi, kızgınlık gibi, hırs gibi duygulardan.
Kurtula tabii ki. Tabii tabii tabii. Evet, hırs. Tabii. Öfke çok önemli biliyor musun? O da çok yaşanıyor çünkü.
Ve perişan ediyor.
Öfke ve sakinlik perişan ediyor. Yani cinayet ne kazası, cinayet işleniyor gerekirse.
Kazaya bile sebep olur.
O kıskançlık, öfke gibi duygulardan. Aslında o kişi yapmıyor bunu. O duygular ona yaptırıyor onu. Duygu parazitleri nedir? Biz bir enerji alanıyız, enerjiyiz. Duygular da enerji, onlar da canlı. Ve bizim enerji alanımızda yaşayan duygu parazitleri, enerji parazitleridir.
Süper. Bence bu konuya daha sonra devam etmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.